Tabii. Öncelikle hedefi doğal olarak dört yüzü bulması olacaktır. Çünkü şöyle bir gerçek var. Şu an üç yüz altmışı bulma ihtimali yüksek aslında biraz baktığımız zaman. üç yüz altmışı bulduğu zaman referanduma götürüyor. E, son süreçte özellikle o mecliste verilen poz, bir Ekim'de bu meclis açılışında verilen poz, Erdoğan iktidarının e, biliyorsunuz bu Trump'la da görüşmesinde çokça dillendirilmişti, bir meşruiyet krizi yaşadığı şeklinde yorumlandı. E, orada da zaten Barack Amerika'da zaten şunu söylemişti o toplantıdan önce. Onlara istedikleri o meşruiyeti vereceğiz demişti hatırlarsanız. Bu meşruiyeti biraz aşmak lazım öncelikle. Şimdi iktidarın meşruiyeti var mı yok mu? Bu tabii şöyle bir tartışma var. Şu an elbette ki son seçimlerde e, yani on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde kazanmışlardı evet, ama ondan sonraki seçimlerde kaybettiler. Şu anda A K P artık birinci parti değil. otuz bir Mart seçimlerinde e, artık ikinci parti durumuna düştü. Kale dediği bütün o illerini kaybetti. E, çok ciddi anlamda geriledi. Çünkü bu hem ekonomik kriz hem bu baskılar, hukuksuzluklar, pek çok şey e, iktidarı halkın nezdinde rıza üretmesini engelliyor şu anda. Böyle bir durum var. Ve devam eden kamuoyu, kamuoyu yoklamalarında da A K P'nin yüzde otuz hatta bazılarında yüzde yirmi sekiz gibi bir yere sıkıştığı, bunu aşamadığı görülüyor. E, doğal olarak burada biraz da böyle sırtını Trump ve A B D'nin o yeni dönemki politikalarına yaslayarak kendisine bir meşruiyet alanı oluşturma ve iktidarını devam ettirme e, çabası görülüyor. Buna ek olarak meclisin açılışındaki o gördüğümüz fotoğrafta e, kimi tırnak içinde bahsediyorum, sağ muhalefet dediğimiz partilerin de çok istekli bir şekilde orada olduklarını, o fotoğrafın içine girdiklerini gördük burada. Yani doğal olarak o meşruiyeti içeriden kırmaya çalışacak ve en önemlisi de Deva ve Gelecek Partisi gibi bunların yirmi beş tane biliyorsunuz milletvekilleri var. E, ve başka milletvekili transferleriyle birlikte o ihtiyaç duyduğu, ilk başta tabii ki ihtiyaç duyduğu üç yüz altmışa ulaşmaya çalışacak. Ama bu bir risk. Neden risk? Çünkü zaten meşruiyetini büyük oranda yitirmiş bir iktidar. Bugün kamu yoklamalarında artık e, Erdoğan'a güven oyu da çok düşmüş durumda. E, görülüyor yani sokakta da görülüyor, her yerde görülüyor. otuz bir Mart seçimlerinde de görüldü bu. E, doğal olarak bir risk. Yani referanduma verirseniz bu işi e, kazanma ihtimaliniz oldukça zor olur orada. Bunun için ne yapacaklar? dört yüze ulaşmaya çalışacaklar. dört yüze ulaşmanın da buradaki en önemli koşulu DEM Parti'yi ikna edip kendisine çekmek olacak. Başka bir çaresi de yok. Nereden bulacak başka milletvekili çünkü? Öncelikli hedefleri tabii ki o dört yüzü geçmek olacak. Çünkü Erdoğan başka türlü bir kez daha aday olamıyor. Ee, anayasayı bu anlamda değiştirmesi gerekecek. Ee, ama dört yüze ulaşması da çok kolay değil. Çünkü az önce bahsettiğiniz soru sorduğunuz noktaya gelirsek, Demokratikleşme adına bir adım atılmıyor. Şu ana kadar atılmadı. DEM Parti tabanı nasıl ikna edeceksiniz mesela? Orada böyle sorunlar yine çıkıyor devreye. Ama diğer taraftan DEVA ve Gelecek gibi partilerin bu konuda biraz daha istekli oldukları, maalesef son bu bir Ekim'deki o konuşmaları, işte on günlük bir süreç geçti, on bir gün geçti. O günden bugüne sürekli olarak C H P'ye muhalefet etmeye başlamaları özellikle. Ee, zaten biliyorsunuz Davutoğlu da daha önce ben A K P zihniyetinden hiç kopmadım demişti hatırlarsanız. Ee, oradan bir e, destek sağlayabilirler. Ya da bu yaptıkları milletvekili transferleri var zaten. Bunlarla belli bir sayıya ulaşma şansları var. Ama dört yüze ulaşmaları oldukça zor. üç yüz altmışa ulaşıp da referanduma gitmeleri durumunda da bunu kazanmaları çok zor. Çünkü bugün Erdoğan ve A K P karşıtı bir cephe e, sokakta rejime karşı çok geniş bir kitlesellik oluşmuş durumda. E, bunu özellikle biz on dokuz Mart eylemlerinde gördük. İşte on dokuz Mart'tan bu yana ayağa kalkan, üzerindeki ölü toprağını atan bir muhalefet görüyoruz. Yani muhalefet şu anda hem moral üstünlüğünü sağlamış durumda hem de kitlesellik olarak iktidardan daha fazla durumda. E, o yüzden bu iktidar için oldukça zor bir süreç olacaktır diye düşünüyorum.